Mütevazı Lezzetler Mutfağından kucak dolusu sevgiler. Bu bölümümüzde bir salata tarifi paylaşacağız. Gene farklı bir tarif olacak. Turşulu salata ama önce malzemeler. Bir tatlı tabağı dolusu beyaz lahana turşusu, iki yaprak kırmızı lahana, üç dört yaprak kıvırcık, iki adet taze soğan, bir adet havuç, sekiz on dal maydanoz ve bir kahve fincanı sızma zeytinyağı. Malzemeler gördüğünüz gibi çok az, yapımı da bir o kadar kolay. Öncelikle turşumuzu çok çok ince kıyacağız. Turşunun içinde bulunan sarımsakları da doğradım ve karıştırma kabına aktarıyoruz. Sırasıyla diğer malzemeleri doğramaya devam ediyoruz. Bunu da ince doğruyoruz, sert olduğu için. Kırmızı lahanayı. Şimdi soğanı doğrayalım. Soğandan sonra kıvırcıkları doğrayacağız. Biliyorsunuz kıvırcık çok ince doğranmaz ama biz diğer malzemeleri ince doğradığımız için uyum sağlaması gerektiğini düşündüğümüz için bunu da ince doğruyoruz. Hatta salatalarda kıvırcık, marul gibi yeşillikleri kopararak kullanmamız vitamin değerini kaybetmememiz için önemli. Son olarak maydanozu da kıyıyoruz. Bu şekilde doğrama işlemimiz bitti. Bir de havucumuzu rendeledik mi salatamız hazırdır.
Bu şekilde salatamıza güzel bir renk katıyoruz. Şöyle bir karıştıralım, sonra servis tabağına aktaralım. Artık aktaralım. Farkındaysanız tuz, limon ya da sirke kullanmadık. Çünkü turşunun tuzu ve ekşisi salatamız için yeterli. Şimdi son olarak zeytinyağını ilave edeceğiz ve sofraya götüreceğiz. Bu bölümümüzde Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda alıştığımız malzemelerle farklı bir lezzet hazırladık. Denerseniz seveceğinizi biliyorum. Şimdiden afiyet olsun.